Kadın cinayetleri ve şiddete karşı güvenlik, barış ve eşitlik için sesimizi yükseltiyoruz. Kadın şiddetine karşı durmak ve şiddete dikkat çekmek için yan yana, omuz omuza kadın şiddetine hayır sloganıyla düzenlediğimiz açıklamamıza hoş geldiniz.
Yani tabii bu üzerinde konuşması gerçekten çok e, zor bir konu. Ben genellikle pek heyecanlanmam böyle konuşmalarda ama bu konular olunca biraz heyecanlanıyorum ve geriliyorum. Çünkü şunu anlayamıyorum. Bir kadının işinden çıkıp evine giderken ya da arkadaşına ziyarete gidip oradan evine dönerken karanlık, aslına bakarsanız eğlence noktası olması gereken, hoşça vakit geçirmesi gereken parklardan geçerken ürkmesi, omuzundan geriye doğru bakmak zorunda kendini hissediyor olması çok acı. Yani bunları konuşmak gerçekten çok ağrıma gidiyor. Çünkü biz artık kendimizi ileri ülkeler arasında saymaya çalışıyoruz. Daha uygar bir dünyaya e, doğru gittiğimizi düşünüyoruz. Ama bugün hala Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında hala bunların olması, yüz yıl öncesine göre geriye gidiyor olmamız, kadına bakışın günden güne daha geriye gidiyor olması gerçekten üzücü. Küçücük çocuklar bile güvende değiller. İki yaşında çocuk güvende değil ailesinin yaşadığı evde. Sekiz yaşında kız güvende değil bütün köy akrabası olduğu halde.
Özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Şimdi aslına bakarsanız çözümün de en büyük parçası biz olmak zorundayız. Çünkü biz gücün bizde olduğunu düşündüğümüz için bu olanları biraz önce saydığınız, söylediklerinizi yapan bizleriz, biz erkekleriz. İki yaşındaki bebeğe de, sekiz yaşındaki bebeğe de İstanbul'da Beyoğlu'nda kendi halinde gezen, makul bir saatte oralarda olan, çok da doğal bir şekilde sokakta yürüyen yüzlerce insanın ortasında tacize, saldırıya uğrayan da, uğratan da biz erkekleriz. Dolayısıyla bunun ortadan kalkması, bunun giderilmesi, önlenmesi için bizlere çok büyük yük düşüyor, çok büyük görev düşüyor. O yüzden ben herkesi buna çağırıyorum. Bu akşam burada siyahlarımızı giydik, çağrıya cevap verdik. Ama şöyle bir sitemimi de iletmek isterim. Ee, sokak hayvanları ile ilgili de eylemler yapıyoruz. Başka konularda da eylemler yapıyoruz. Bugünkü bu katılımın daha fazla olması gerekirdi. Oradan da teessüflerimi iletiyorum.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Öyle yağma yok. Bundan kurtulamayız. Mustafa Kemal Atatürk bütün dünyada bu kadınlara seçme seçilme hakkını herkesten önce verirken, toplumun her tarafına kadınları koyarken, onları öncelerken böyle yapmamıştı. Bize verdiği ödev, bize verdiği görev bu değil. Aklımızı başımıza toplayalım. Biraz önce sevgili dostlarımız altı bin iki yüz seksen dörde dem, den, e, dem vurdular. Burada da pankartlarda da görüyorum. Büyük bir yanılgı içerisindeyiz. altı bin iki yüz seksen dörtte çözülmez bu iş. Çünkü altı bin iki yüz seksen dört evet önemli bir yasadır. Aile içi şiddetten bahsediyor altı bin iki yüz seksen dört. Halbuki geçen gece Beyoğlu'ndaki sokaktaki hadise altı bin iki yüz seksen dördün kapsamına girmiyor maalesef. O, o evet şu anda adli bir vaka pozisyonunda. Halbuki bizim kadınlarımız sadece aile içinde değil, eski kocasından, sevgilisinden, kocasının, kendi şimdiki kocasından veyahut da çocuklarımız aile içindeki şiddetten değil, aile içindeki tehlikeden değil, sokaklarda her yerdeki erkek teröründen, erkek tehlikesinden mağdurlar. Dolayısıyla altı bin iki yüz seksen dört yetmez. Benim Beyoğlu'nda tacize uğrayan kız kardeşimi altı bin iki yüz seksen dördün kapsamında göremiyoruz. Olmaz. İstatistiklere bile girmiyorlar. Bugün bir toplantıdaydık. Bugünkü toplantıda vaka sayılarını verdiler bize. Sosyal e, İşler Müdürlüğü'nden gelen bir arkadaşımız. Gerçekten güzel bir sunum izledik. Ama o sunumda o günkü kız, kızımız yok. Sokakta herhangi birisinin saldırıp, gücünü gösterip taciz ettiği, vurduğu, kırdığı, öldürdüğü, o delikanlının kendini atan arkadaşın paramparça ettiği iki tane kızımız altı bin iki yüz seksen dördün kapsamında değil. O yüzden arkadaşlar altı bin iki yüz seksen dört yetmez. Biz bütün, evet,
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
bu eğitimleri almasını sağlayacağız, onları bilinçlendireceğiz. Bir başka uygulama daha üzerinde çalışıyoruz. Gelişmiş ülkelerde vardır. İşte kimi yerde buna mavi ışık derler, kimi yerde başka bir şey derler. Belli mesafelerde direkler dikip üzerlerinde de birer tane ışıkla, altında da birer butonla bunlar direkt bizim güvenlik birimlerimize, emniyete haber verecek belli mesafelerde Belli mesafelerde bunlar hesapları var bunların zaten teknik bir şey. Onları da size paylaşırız. Böylelikle kendini tehlikede hisseden, bulunduğu yerden evine gitmekle ilgili tereddüdü olan, yani diyeceğim o, bu gerçekten zorlanıyorum bu konunun üzerinde konuşurken. Ama en son şunu söyleyeyim. Evet, biraz evvel eleştirdik. E, merkezi hükümet bu konuda üzerine düşeni yapmıyor. Maalesef hala, biraz evvel töre dedim, maalesef hala sade kırsalda değil, kentlerimizde de e, kadın hala bir birey gibi değil, çocuk hala bir birey gibi değil, maalesef bir nesne gibi, bir obje gibi ele alınıyor. Aslında en büyük tehlike de burada, en büyük açmazımız da burada. Bunu bizim gidermemiz lazım. Ama bizler buradayız. Yerel yönetimler olarak, Mudanya Belediyesi olarak ben ve arkadaşlarım buradayız. Hepiniz bize güvenebilirsiniz. Ne zaman bu konuda bir derdiniz varsa lütfen bizi arayınız, bize ulaşınız, sesinizi yükseltiniz. Biz buradayız. Ben buradayım. Arkadaşlarımla beraber buradayız. Bu konuyla ilgili, bu sıkıntıyla ilgili her, her daim yanınızdayız. Mudanya olarak bu konuda biraz daha şans, şanslı demeyeyim. Gene Mudanyalımızın, bizim buradaki insanımızın eğitim seviyesi, dünyaya bakışı, Mudanya'nın doğası, Mudanya'nın kültürel zenginliği bu konuda bizi diğer yerlerden biraz farklı kılıyor. Ama bu yetmez. Hiçbir şekilde buna sebebiyet vermemeliyiz. Bütün herkesi, bütün kadınlarımızı, çocuklarımızı korumalıyız. Ee, dünyada bu tür tehlikelere maruz kalmaların önüne geçmeliyiz. Bir daha söylüyorum. Ben buradayım. Mudanya Belediyesi burada. Bize her zaman ulaşabilirsiniz.